Bir an düşünün. Japonya'nın disiplinli samurayları ile Avrupa'nın ağır zırhlı şövalyeleri aynı arenada karşı karşıya geliyor. Kim üstün gelirdi? Bu soruyu yanıtlamak için önce bu iki savaşçının dünyasına, tarihine ve stratejilerine yakından bakmamız gerek. Bu karşılaştırma sadece bir hayal ürünü değil. Aslında iki farklı kültürün savaş ve onur anlayışını anlamak için eşsiz bir fırsat. Samuraylar onuncu yüzyıldan itibaren Japonya'da feodal beylerin hizmetinde yetişen elit savaşçılardı. Onların yaşamını şekillendiren en önemli kavram Bushido, yani savaşçının yoluydu. Sadakat, onur, disiplin ve ölümüne savaşma ilkeleri samurayın hayat felsefesini oluştururdu. Samurayların en ikonik silahı katanaydı. Tek ağızlı, kıvrımlı ve dövülmüş çelikten yapılan katana hem keskinliği hem de esnekliği ile efsaneleşmişti. Katana zırhsız veya hafif zırhlı düşmana karşı ölümcül bir silahtı ve bir samuray ustalığını göstermek için katana kullanımına büyük önem verirdi. Ancak samuray sadece katana ile sınırlı değildi. Naginata, yari ve yumi gibi silahları da kullanırdı. Bu silahlar hem yakın hem de uzun mesafede savaşmasını mümkün kılar, farklı savaş koşullarına adaptasyon sağlardı. Zırhları hareket kabiliyeti ön planda olacak şekilde tasarlanmıştı. Lamellar zırhlar küçük metal veya deri parçalarının iplerle bağlanmasıyla oluşur ve esnekliği arttırırdı. Bu hafif zırh samurayın hızlı hareket etmesini ve ani saldırılarla düşmanı şaşırtmasını mümkün kılıyordu. Eğitimleri küçük yaşta başlar, fiziksel güç, silah kullanımı, strateji ve disiplin öğretilirdi. Samurayların savaşlardaki başarısı sadece teknik beceri değil, aynı zamanda zihinsel disipline dayanırdı. Örneğin bin iki yüz yetmiş dört ve bin iki yüz seksen bir Moğol istilalarına karşı Japonya'daki samuraylar çevik taktikler ve koordineli saldırılarla sayıca üstün düşmanlara karşı başarılı savunmalar yapmışlardı. Bu savaşlar samurayların hız ve stratejiye dayalı taktiklerini mükemmel bir şekilde gösterir. Samurayların toplumsal rolü de önemlidir. Sadece savaşçı değil, aynı zamanda kültürel ve siyasi bir figürdü. Daimyo'ya sadakatleri ve feodal düzeni koruma görevleri onların savaş stratejilerini doğrudan etkilerdi. Peki şövalyelerin dünyası nasıldı? Şövalyeler dokuzuncu yüzyıldan itibaren Avrupa'da ortaya çıkan feodal beylerin ve kralların koruyucusu olan elit savaşçılardı. Onların hayatını yönlendiren temel kavramlar şövalyelik yasasıydı. Cesaret, inanç, efendisine sadakat ve zayıfları koruma. Şövalyelerin en büyük avantajı zırhlarıydı. Tam plaka zırh onları neredeyse hareket eden bir kale haline getiriyordu. Çoğu kılıç darbesi, ok veya mızrak saldırısı plaka zırhı delemezdi. Zırhlarının ağırlığı genellikle yirmi ile otuz kilo civarındaydı. Bu da uzun süreli savaşlarda onları yavaşlatabilirdi. Silah çeşitleri arasında long sword, arming sword, mızrak, topuz ve savaş baltası yer alırdı. Bu silahlar hem yakın dövüş hem de açık alanda yapılan saldırılarda etkilidir. Özellikle atlı hücumlar Avrupa savaşlarının en ölümcül silahlarından biriydi. Atlı şövalyeler kalabalık düşman hatlarını kırabilir ve stratejik noktalarda üstünlük sağlayabilirdi. Eğitimleri genellikle yedi yirmi bir yaş arasında başlar ve at binme, kılıç kullanımı, disiplin ve taktik öğretilirdi. Şövalyeler sadece bireysel savaşçı değil, aynı zamanda organize orduların temel taşlarıydı. Turnuvalar ve törenler hem becerilerini geliştirmek hem de sosyal statü kazanmak için önemli fırsatlardı. Yüzyıl savaşları sırasında Agincourt gibi muharebelerde plaka zırh ve disiplinli toplu hücumlar belirleyici olmuştur. Bu savaşlar Avrupa'da savaş kültüründe takım çalışmasının ve stratejik koordinasyonun önemini ortaya koyar. Şövalyelerin toplumsal rolü de belirgindi. Bir lordun veya kralın hizmetinde bulunur, savaşlarda ön saflarda yer alır ve dini görevleri yerine getirirlerdi. Bu da onların savaş motivasyonunu ve stratejilerini doğrudan etkilerdi. Ayrıca şövalyeler bireysel onur kadar kolektif sorumluluk ve takım stratejisine odaklanırdı. Bu yaklaşım onları toplu savaşlarda daha etkili kılıyordu. Bireysel düellolarda ise samurayların çevik ve hızlı hareket avantajını dengelemiyordu. Samuray ve şövalye karşılaştırılmasında en kritik unsurlardan biri zırh ve silah sistemleridir. Bu iki savaşçının silah ve zırhı onların stratejilerini, hareket kabiliyetlerini ve savaş alanındaki avantajlarını belirler. Samurayların zırhı lameller zırhlar, küçük metal ve deri plakaların iplerle birleştirilmesiyle yapılırdı. Bu tasarım hafifliği ve esnekliği sayesinde samurayın hızlı hareket etmesini sağlar, ani saldırılar ve çevik manevralar için uygundur. Dezavantajı tam plaka zırh kadar güçlü bir koruma sunmamasıdır. Plaka zırhlar tam koruma sağlar. Çoğu kılıç ve ok darbesine karşı dayanıklıdır. Ancak ağırdır ve hareket kabiliyetini kısıtlar. Açık alandaki savaşta avantaj sağlarken dar alanlarda dezavantajlıdır. Samurayların silahları. Katana kısa sürede hızlı darbeler yapmayı sağlar. Naginata ve yari ile mesafeyi kontrol edebilir. Yumi ile uzun menzilli saldırılar yapabilirler. Bu çok yönlülük savaş alanında esnekliği arttırır. Şövalye silahları. Long Sword, Arming Sword, mızrak, topuz ve savaş baltası özellikle atlı hücumlarda mızrak ve uzun kılıçlar ölümcül etki yapar. Ağır ve güçlü darbelerle zırhlı düşmanı etkisiz hale getirebilirler. Avantajları ve dezavantajları. Açık alanda ağır zırh ve uzun menzilli silahlar şövalye için belirleyici olabilir. Dar alanlarda veya çevik saldırılarda samuray hız ve esnekliği ile öne çıkar. Samuray silahlarının çok yönlülüğü stratejik farklılıklar yaratır. Şövalye silahları ise güç ve dayanıklılık üzerine kuruludur. Sonuç olarak zırh ve silah karşılaştırması savaşın sonucunu büyük ölçüde belirler. Her iki savaşçı da kendi alanında mükemmeldir. Avantajları ve dezavantajları savaş koşullarına göre değişir. Samuray ve şövalye karşılaştırılmasında savaş taktikleri, birebir düello veya toplu savaş senaryoları büyük önem taşır. Birebir düellolar. Açık alanda olan düellolarda şövalyenin ağır zırhı ve uzun menzilli mızrağı ona avantaj sağlar. Katana ile zırh delecek bir saldırı yapmak oldukça zordur. Ancak samuray çevikliği ve hızlı hamleleriyle saldırı fırsatları yaratabilir. Dar alanda ise samurayın hafif zırhı ve manevra kabiliyeti avantaj sağlar. Şövalyenin ağır zırhı ve sınırlı hareket kabiliyeti dar alanlarda dezavantaja dönüşebilir. Şövalyeler toplu savaşta grup halinde hücum eder. Disiplinli ve organize saldırılar düşman atlarını parçalamak için kullanılır. Atlı hücumlar ve mızrak dizilimleri Avrupa savaşlarında kritik rol oynar. Samuraylar ise bireysel beceri ve çevik taktiklerle savaşırlar. Moğol istilalarına karşı yapılan savunmalarda küçük birlikler, hızlı baskınlar ve stratejik konumlar sayesinde sayıca üstün düşmanı etkisiz hale getirebilirler. Açık alanda şövalye uzun menzilli silah ve ağır zırh avantajıyla üstün gelir. Kalabalık düşman atlarını kırabilir. Orman, köy veya dar geçitler samurayın çevikliği ve hızlı silah değişimi onu avantajlı kılar. Şövalyenin hareketi sınırlıdır. Bu da samuray için bir fırsat yaratır. Stratejik analiz. Savaşın sonucu sadece bireysel yetenekle değil, aynı zamanda coğrafya, taktik, çevre ve koşullara bağlıdır. Bir samuray ile şövalye arasındaki karşılaşma güç ve hızın, dayanıklılık ve çevikliğin mücadelesi olur. Her iki tarafın da avantaj ve dezavantajları savaş senaryosuna göre farklılık gösterir.
Kültürel ve psikolojik farklar. Samuraylar için ölüm onurludur. Seppuku, onurlu intihar bir erdem sayılır. Bireysel başarı ve onur önceliklidir. Her samuray efendisine sadakatini ve kişisel onurunu savaşta kanıtlamak zorundadır. Şövalye içinse hayatta kalmak ve zafer kazanmak önemlidir. Esir alınabilir veya fidye ile serbest bırakılabilir. Şövalyeler kolektif sorumluluk ve takım çalışması ile görevlerini yerine getirir. Bireysel onur kadar grup başarısı ve görev bilinci önemlidir. Bu kültürel farklar iki savaşçının stratejisini ve savaş motivasyonunu doğrudan etkiler. Samuray daha kişisel ve çevik taktikler uygular, şövalye ise disiplinli ve organize bir yaklaşım sergiler. Sonuç olarak bir samuray ve bir şövalye karşı karşıya gelse kazananı belirlemek o kadar kolay değil. Şövalye dayanıklı ve güç ile öne çıkar, samuray ise hız, çeviklik ve teknik ustalıkla avantaj sağlar. Peki sizce kim kazanırdı? Yorumlarda yazmayı unutmayın.